Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda etli bamya yapacağım. Kullandığım malzemeler yarım kilogram bamya, 250-300 gram arası kuzu kuşbaşı, 3 adet orta boy domates, bir baş kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı limon suyu, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla karabiber. Yemeğime başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bamyamı daha önce ayıklamıştım. Sizin için göstereceğim nasıl ayıkladığımı. Yalnız yıkamadım. Yıkamasını yemeğin içine ilave edeceğim zaman yapacağım. Şimdi sizin için bir tane soyacağım. Şu vaziyette delikler açmadan kenarında bamyamızı soyuyoruz. Bir tane daha soyuyorum. Çok derine batırmıyoruz bıçağımızı. Yüzeysel döndüre döndüre kesiyoruz. Yemeğime başlıyorum. Soğanımı küçük küçük doğrayacağım. Domateslerimi de küp küp doğrayacağım. Sarımsaklarımızı da bıçağın arkasıyla eziyorum. Onları da küçük küçük doğrayacağım. Yemeğime başlıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Tencerem biraz ısınsın. Ondan sonra zeytinyağını ilave edeceğim. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Çok fazla zeytinyağı kullanmadım. Zaten kuzu eti kullanıyorum. O da yağlı. Soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarım hafif pembeleşti. Çok fazla kavurmadan etlerimi ilave ediyorum. Beraber kavrulsunlar. Kuzu etinin pişme süresi çok kısa. O yüzden sebze yemeklerinde çoğunlukla kuzu etini tercih ediyorum. Dana eti kullanmak isteyenler öncesinde eti haşlarlarsa pişimi daha kolay olur. Veya kıyma da kullanabilirsiniz. Etlerim kavruldu. Şimdi domatesini ilave edeceğim. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Ağzını kapatıyorum. Domateslerimiz de suyunu salmış. Bir karıştıralım.
Tuzunu ekliyorum. Karabiber. Limon suyu ilave ediyorum. Limon suyunu koymaktaki amacım bamyamız yemeğimizin suyunu bulanıklaştırmasın diye. Halk arasında hatta sümüklenme derler. Limon suyu koyduğunuz zaman kesinlikle olmuyor ve artı bamyayı ayıkladığımız zaman delikleri açmazsak da sümüklenme olmuyor. Biraz su ilave ettim. Bu şekilde etlerimiz hafif yumuşayana kadar pişsinler. Ağzını kapatacağım. Ondan sonra bamyalarımızı yıkayıp ilave edeceğim. Etlerimiz yarı yarıya pişti. Şimdi yıkadığım bamyaları ilave edeceğim. Çok fazla karıştırmadan yemeğimizi pişireceğim. Yemeğimiz kaynıyor. Altını kısıyorum. Yemeğimiz pişti. Kıvamı da güzel. Şimdi altını kapatacağım. 15 dakika dinlendikten sonra servise alacağım. Şifa kaynağı bamyanın tam zamanı iken sizlerin de videomu izleyerek denemenizi tavsiye ederim. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.